Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video karşınızdayız bugün. X-T oynuyoruz. Dinozor oyunu. Adı üstünde. Yazarsa zaten çıkar. Hop. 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 Gidiyoruz işte. Şu an hiç ölmedim. Ölmemeye çalışacağız. Ve kaktüslere bakıp bakıp duruyorum. Gözüm kaktüslerde kaldı. Ana akşam oldu. Karardı. Allah'ım, Allah belanı vermesin benim. Ne güzel gidiyorduk ya, değil mi? Ne güzel gidiyorduk. Hop. Akşam olacak birazdan. Ne olmadı. Siz de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. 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 Devam ediyoruz. Hayır. Hayır. Ölmemek lazım. Akşam oldu demin. Hayır. Ha, sabah oldu. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi rekor kırmak lazım. Diyecektim, kıramadım. Öyle gideceğim. Bakalım ne olacak. Tabii ki de ölürüz. Gidiyor. Adı üstünde zaten bildiğin kısa bir şey. Görüyorsunuz işte. Yapamıyorum değil, yapabiliyorum da. Normalde de oluyor.
Hop. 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 Görüyorsunuz, rekor kıramıyorum işte. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Hop. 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 Bir benim kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın tabii ki de. Zaten internet bağlantısı kesildiğinde zaten oynayabiliyorsunuz. Google Play Store'da da var. İnternetsiz zaten tamamen oynayabiliyorsun. Ama öyle gidiyor yani. Oynamak isteyen oynar, oynamak istemeyen oynamaz yani. Devamını gelmesini istiyorsanız olur. Başka Google'daki internetsiz oyunlar var mı? Ben de bilmiyorum. Artık onu da bilmiyoruz. Hop. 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 Diyecektim. Bir dakika dur, bir öleyim arkadaşlar. Şuna bastığımda bu ne hala? Dur bir. He, bu sessiz anlamında. Sessiz olarak bu. Bunu açtığımda ses çıkıyor. Belli, anladım şimdi. Şimdi anladım oyunun mantığını. Kapattığımda ses gelmiyor. Açtığında sesi geliyormuş oyunun kendi sesi. Hop. Ah, yapamadık ama neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Bu videoya eğer 250 beğeni gelirse buna dinozor oyununa gününü gösterelim. Rekoru kıracağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 ama çok çok iyi bakın. Hadi bir tur daha oynayalım. İstemediniz ama bir tur daha yapalım dedik. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Zaten kıramayız. Zaten kıramayacağız demiştik. Zaten biliyorum. Ölelim zaten. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.